Çaydanlığı al da gel. Çayları dök.
Arkadaş hele bak ya. Lan bir alem ya vallahi alem.
Haydi işe yara.
Ne oldu ilk gözcü filmde ya. Vay anasına ya.
Ne diyor?
<laughs>
O neydi kız?
Şahsen ben istemem öyle yanında olan bir tane patlatırım beynine. Senin beynine böyle derim. Ahmet azıcık böyle senin. Bana bak diyorum valla ben de deliyim.
Hayır hayır.
Ama şakayı da akranınla yap ha.
Sen konuş bakalım.
Tamam yeter.
Böyle yaptı. Bir çenem var göz. Bardakları getirelim. Anne bunu.
Ama araba burada değil mi? Şu an. Eş şu eş. Sen tokat istiyor.
Çaydanlık şakası yaptık dedik.
Tokat da sana atayım.
Uçtuk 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 getir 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 elinden düşecek ince bardakları. Uçtuk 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 uçtuk.
Ne gülüyorsunuz kız?
Kaçtan alsana kaçtan.
Manyak mısın ya? Baba. Baba. Benim ya. Böyle şaka olmaz ya.
İşemiş amca işiyor ya.
Sana değil.
Ben için bardak getir bana.
Dur ya.
Hadi bana getir bardak su abla.
Yengem.
Abla size daha büyük.
Servis yapılır.
Amca dur. Kaç dur lan. Sen şimdi para orada şey var mı?
Ha ha ha.
Senin yaptığın şakayı var ya. Çekti mi? Çekti mi?
Çok sen içiyor musun hayatım?
Yok içmiyorum.
Yapma ya.
Ne oldu ki şimdi?
Bir şey olmadı.
E niye yapma ya diyor?
Yok ya, içecek şundan, etme şimdi.
Senin. Oy Allah'ım ya Rabbim, salak karı ya. Ya zaten şey imanım bize şey mahvettin ya. Ya bırak şaka ama böyle zaten başına geçmiş bir olay. Buranın kesin bir dakika durun.
Yok. Gel seyredelim. Nasıl yapmış?
Şuraya koy da şuraya koy. Aç.
Dur şunu yıkama.
Birinci ben yapmıyorum. Bir gün olmuşsa yeter bu bakımda. Kızıyla. Oldu gel o verdi parasını, ben verdim parasını.
Artık o çaydanlıkları getirir misin sana zahmet?
Çay getir Aykut.
Çaylar geldi.
Nasıl bağırdı? Başta. Siz taşındınız, Adana'ya tuttunuz.